Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi mor düz bir yazmam var arkadaşlar. Kamerada her ne kadar böyle lacivert gibi görünüyor sanırım ama mor bir yazmam var. Daha önce Instagram'a böyle kısa bir deneme model olarak Instagram'a yüklediğim kısa bir video çok çok beğendiniz arkadaşlar. Modeli o kadar çok yorum aldım ki. Keza mesajda aynı şekilde çok aldım. Yapılışı var mı? Yapılışı var mı? Bugün o modelimizi yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. İplerimde leylak polyester ip kullanacağım. Yazmamda gördüğünüz gibi düz bir renk bir model yazması. Hemen modelimin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yazmama en yakın rengiyle şöyle zürafalarımı geçtim. Tekrar üzerinden ipimi bağlayarak modelimizin zemin kısmını başlayalım. Oldukça kolay bir zemin modelimiz var arkadaşlar. Yine isteyenler ara modellerini yine değiştirebilirler. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim bir tane zürafa yapalım. İkinci zürafamızdan modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Şöyle yaptığım zürafamın içerisine batarak ipimi iğnemin üzerine alıyorum ve düğümümü kilitliyorum. Tam orta kısmında ve yanındaki zürafama geçerek şöyle hem fil dişi hem kuyumcu kafesi diye geçiyor arkadaşlar. Ara oyası olarak, zemin modeli olarak da genel olarak basit ve kolay arkadaşlar modelimiz. Öyle zor, oyalayıcı bir model değil. Böyle hızlı ilerleyen modellerden bir tanesi. Görünüş olarak da gerçekten hem dikkat çeken hem de gösterişli bir model. Şöyle bir tane daha yapalım. Şöyle 5 tane ilerledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuyumcu kafesimi yaptım. Bir tane ara boşluğumuzu bırakalım.
8 zürafa kadar ilerliyorum. Yine zürafalarınız iri ise arkadaşlar bu kısmı 6'da yapabilirsiniz. Böyle minik minik zürafalarınız varsa da 8 yeterli olacaktır. Şimdi burada 8 zürafa geldik. Şöyle bakın. İkinci zürafamın içerisine batıp ipimi geri alıyorum. Tekrar buradaki zürafama batarak şöyle hafiften bir yuva yapıyorum. Bu kısma çiçeğimi yapacağım arkadaşlar. Buradaki minik tepeyi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz ama ben böyle iki zürafalı minik bir tepe yaptım. Çiçeğimin zemini birazcık daha yazmama yakın olmasını istiyorum. Yan zürafama geçerek tekrardan ara boşluğum 6 zürafa yaparak ilerliyorum. Evet, 6 zürafa tekrar geldim. Şimdi tekrar ara oyamı kullanacağım. Yani kuyumcu kafeslerimi yapacağım. Ve modelimin zemin kısmı hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de basit bir zemin modeli. Hiç öyle uğraştırıcı, sıkıcı bir zemin modelimiz değil. Şimdi ben burada ara oyamı tamamlayayım arkadaşlar. Çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi zemin modelimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi kuyumcu kafeslerimizi yaptık. Bu kısmımızı da çiçeğimiz için ayarladık. Hemen şöyle kırmızı bir ipimle devam edeceğim. Yani renkli ipimle. Şöyle yuvamın içerisine batıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Yuvamızın içerisine batarak şöyle hafif orta boylarda arkadaşlar şöyle pırpır yapıyorum. Tekrar yanına, çok kısa olmasın arkadaşlar buradaki pırpırlarınız çok da uzun olmasın. Şöyle orta boylarda olması yeterlidir.
Şöyle hafif sola doğru bakın topluyorum. Buradan devam ediyorum tekrar. Şöyle 5.'yi yaptım. Şöyle 6. Tekrar bakın bu iki tane olan da yine sol tarafa doğru düğümlerimi sıkıştırıyorum. Son iki tane daha ekliyoruz. Toplamda 8 tane pırpırımız olacak. Şöyle 8 tane tamamladım. Şöyle parmağımla yerleştiriyorum. Düzeltiyorum. Bakın düğümlerimi. Toplamda 8 tane pırpır yaptım. Şimdi hemen en son yaptığım pırpırıma batarak ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Buradaki pırpırımın boyutunda şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi bütün pırpırlarıma batarak, bunu ters yönünden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yazmanızı ters çevirip yapabilirsiniz. Şöyle hafif zürafalardan biraz iri yuva yaparak 8 tane olan pırpırlarımın üzerinden 7 yuva yaparak ilerliyorum. Bu işlemi yazmanızı ters çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. En kolayınıza nasıl geliyorsa, yani şöyle ters çevirip bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle toplamda bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yuvam oldu. Tekrar yine ön yüzündeyim. Buradaki ilk yuvama batıyorum. Şöyle boş bir düğümle içerisine geliyorum. Şöyle bir netleştirelim.
Yuvama batarak şöyle 3 tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde, çok da küçük olmasın arkadaşlar. Modelimiz biraz kendini göstersin. Şöyle 3 tane gördüğünüz gibi pırpırlarımı yaptım. Şimdi bu 3 pırpırın <clears throat> iğnemin ucuyla şöyle topluyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak bunların tam orta kısmında düğümümü kilitliyorum. Ve tekrar buradan bakın buradaki yuvama batarak tıpkı sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar ipimi aşağıya doğru hafif bir genişlikte indiriyorum. Hemen yanındaki yuvama batarak yine boş bir düğümle yuvama dönüyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle iğnemin ucuyla topluyorum. İpimi iğnemin üzerine atıp tam orta kısımda düğümümü kilitledim. Buradan tekrar aynı yuvamın içerisine batarak ipimi aşağıya doğru şöyle hafif geniş bir şekilde indiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda 7 tane olacak şekilde arkadaşlar bütün yuvalarımıza aynı işlemi uygulayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hemen şöyle yuvalarımın içerisini doldurdum. Böyle de güzel duruyor arkadaşlar modelimiz. Bakın şöyle yazmanızda böyle de kullanabilirsiniz. Ama şöyle ben beyaz bir renkle buradaki kısımlarımıza ekleme yapacağım. Yine istediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Ben böyle değişik bir farklılık olsun, morun üzerine kırmızı renginde ve üzerine de şöyle beyazla devam edeceğim. Buradaki yaptığımız geniş kısımlara batacağım arkadaşlar. Yuva şeklinde olanlara. İlk önce şöyle ipimi sabitliyorum. Buraya şöyle 3 tane kirpik yapacağım. Bu artık benim çiçeğimin kirpiği olacak. Ne çok uzun ne de çok böyle kısa. Şöyle orta boylarda nazik duracak şekilde bakın şöyle üçlü kirpik ekleyeceğim. Şuradaki ipimizi alalım.
Buradan direkt arkadaşlar yanındaki yuvaya geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken yine ara boşluğum bakın. Herhangi bir ara boşluğu ne çok bol ne de çok dar bir şekilde rahat bir şekilde dönüyorum. Tekrar 3 tane kirpiğimi yapıyorum. Bakın şöyle elimi de düzeltiyorum. Tekrar bir diğerine geçiyorum. Bakın geçişimde ara mesafem kadar arkadaşlar. Ne çok ileri geçiyorum ne de çok böyle geniş bir şekilde geçiş yapıyorum. Yani çiçeğimin boyutuna göre hareket ediyorum. Diğerlerine de yine aynı şekilde üçlü kirpiklerimizi yapıp modelimizin son haline bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimizi tamamladım. Oldukça güzel, şık bir model arkadaşlar. Instagram'da tek renk denemiştim. Mercan rengiyle denemiştim arkadaşlar. Zümrüt tonlarına doğru böyle yakın bir renkte. Tek renk denemiştim. Böyle YouTube'da anlatırken de renkli ip kullanmak istedim arkadaşlar. Hem öyle görün hem de böyle görün istedim. Böyle de güzel oldu. Diğer türlü yani tek renkte, yani bu beyaz kısımlarımızda yine kırmızı olduğunu düşünün arkadaşlar. Tek renk kullanmıştım. Her şekilde güzel ve şık bir model. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.